Merhaba çocuklar. Bugün toplama işleminde sıfır konusuna bakacağız. Sıfırla diğer sayıları toplarken ne gibi sonuçlarla karşılaşıyoruz? Bunları inceleyeceğiz. Ve tabii bir de ayrıca toplama işleminde sayılarımın yerlerini değiştirir, değiştirirsek nasıl bir sonuç elde ediyoruz? Bunlara bakacağız. Hadi başlayalım. Bir doğal sayı ile sıfırın toplamı doğal sayının kendisine eşit oluyor çocuklar. Yani ben bir sayıyla sıfırı toplarsam sayımın sonucu değişmez, aynı kalır. Hadi örneklerimize bakalım. Kırmızı kalemle gördüğünüz gibi ben sıfırları yazdım. Evet, dört artı sıfır eşittir dört. üç artı sıfır eşittir üç. Gördüğünüz gibi benim sayımın sonucu değişmiyor. Aynı. Yani kendine eşit. on iki artı sıfır eşittir on iki. on dört artı sıfır eşittir on dört. Peki devam edelim. sıfır artı yirmi eşittir yirmi. Yine gördüğünüz gibi sıfırla hangi sayıyı toplarsam toplayayım sayımın kendisine eşit. sıfır artı bir eşittir bir. sıfır artı dokuz eşittir dokuz ve sıfır artı on yedi eşittir on yedi. Şöyle düşünün. Tabağınızda dört tane kurabiye var ve tabağınıza herhangi bir kurabiye eklemesi yapmadı anneniz. Tabağınıza ekstradan bir kurabiye koymadı. Sizin hala kaç kurabiyeniz olur? dört, değil mi? Yani sayıda bir değişiklik olmuyor. Hadi devam edelim. Sıra sende bölümündeyiz. Hadi bakalım buradaki işlemlerimizi yapalım. üçe sıfır eklersem kaç yapıyor? üç yapıyor değil mi? Çok güzel. sekize sıfır ekliyorum. Yani sekiz, sıfır daha sekiz eder. sıfır, dört daha dört eder. Harika. sıfıra yirmi ekliyorum. yirmi. Değil mi çocuklar? Ne diyorduk? Sıfırla hangi sayıyı toplarsak toplayalım sonuç değişmez. Sayının kendisine eşittir. yediye sıfır ekledim. yedi ve sıfıra bir ekliyor, ekledim şimdi de bir. Gördüğünüz gibi sonuç yine sayının kendisine eşit. Burada gördüğünüz gibi ve diğerlerinde gördüğünüz gibi. Hadi devam edelim. Sıra sende bölümümüz devam ediyor çocuklar. Burada işlem piramitlerim var. Ben bu piramitlerle ne yapıyorum? En üstteki sonuca ulaşmaya çalışacağım. Yani en üstteki sonucu bulacağım daha doğrusu. O zaman en alttan başlayalım. Bakın burada ikili, en basiti yani burada en sade hali. Kutulardakini ne yapıyorum? Artı işareti olduğu için topluyorum ve yukarıdaki istenilen yere kutucuğa yazıyorum. beşin üzerine iki ekleyelim. beş, iki daha kaç yapıyordu?
Süpersiniz. yedi yapar. Devam edelim aynı şekilde. sekiz bir daha dokuz eder. Harika. Evet, buradaki farklılık ise kutucukların sayısının artması. Peki üstten başlayalım. Bakın nasıl yapacağız. dört, bir ve beş sayıları verilmiş değil mi? Ben önce beşi kapatıyorum. Bu ikili arasında işlem yapacağım. dört, bir daha beş eder. Şimdi de dördü kapattım. bir ve beşi toplayarak devam edeceğim. bir artı beş, altı eder. Evet. En alttaki sırayla işim bitti şimdi. Ortadaki kutulardayım. Ortadaki kutuları da toplayıp en üstteki kutuya ulaşacağım. beşin üzerine altı ekleyelim bakalım. Kaç bulacağız? Evet. on biri bulduk. Harikasınız. Yine aşağıdaki de yukarıdaki etkinliğin aynısı. Hadi hep beraber buraya bakalım. iki, yedi ve üç sayıları var. Ben yine üçü kapattım. İsterseniz ikiyi kapatarak da başlayabilirsiniz. Fark etmiyor. üçü kapatalım. iki artı yedi kaç yapıyor? Önce onu bir bulalım. ikiye yedi eklediğimde evet dokuz yapar. Sıra ikiyi kapatmaya geldi. ikiyi kapatıyorum. yedinin üzerine üç ekliyorum şimdi de. Evet, on yapar. Süpersiniz. Aşağıdaki sırayla işim bitti. Sıra ortadaki işlemlerde. onun üzerine dokuz ekliyorum. on, dokuz daha on, dokuz yapar. Gördüğünüz gibi sırayla ilerleyerek en üstteki kutulara ulaştık. Evet, videonun da başında size bahsettiğim gibi e, toplamada sıfırın etkisinin yanında başka bir konuya daha değinecektik sizlerle. Bu da toplama işlemindeki toplananın yerlerini değiştirirsek sonucun ne oldu, ne olacağı ile ilgiliydi. Peki bakalım. Bir toplama işleminde toplananların yerini değiştirirsek toplamımız yani sonucumuz değişmez, aynı kalır. Evet, hadi örneğimize bakalım. altı ile dördü topluyoruz. altı birinci toplanan, dört ikinci toplanan, on ise toplam. Şimdi ne yaptım ben? altı ile dördün yerini değiştirdim burada. dört bu sefer birinci toplanan oldu. altı ikinci toplanan oldu. Ama toplamım değişmedi. Gördüğünüz gibi benim toplamımdaki sonucum aynı. Aşağıda da yapalım. Burada da yan yana toplama işlemi şeklinde yazıldı. altı artı dört eşittir on ya da dört artı altı eşittir on. Yine gördüğünüz gibi sonuçlar aynı. Hadi o zaman devam ediyoruz.
Sıra sende bölümündeyiz. Şimdi de buradaki etkinlikleri yapalım. üç artı iki eşittir beş ya da demiş. Yani de diyor ki bir önceki konudaki gibi sayılarımın yerini değiştirsem de sonucum aynı oluyordu. O zaman gelin sayıların yerini değiştirelim. Burada üç artı iki diyordu. O zaman ben burada ne yapacağım? iki artı üç yazacağım. Sonucum aynı. Gördüğünüz gibi değişiklik yok. Sayılarımın yeri değişse de sonuçlarım aynı oluyor. Devam edelim. dört artı bir eşittir beş diyor. Ya da demiş, sayılarımı değiştireceğim. bir artı dört. Yine sonucum ne? beş. Yani aynı. sekiz artı üç eşittir on bir ya da üç artı sekiz eşittir on bir. on iki artı dört eşittir on altı ya da dört artı on iki eşittir on altı. Gördüğünüz gibi sonuçlarım aynı oluyor. Burada da on altı, burada da yine sonucum yani toplamım on altı. sıfır artı sekiz eşittir sekiz ya da sekiz artı sıfır eşittir sekiz yapıyor. Gördüğünüz gibi bu etkinlikte de sayılarımın yerlerini değiştirdim ama sonuçlarım yine aynı kaldı. Bir sonraki derste görüşmek üzere.